Kıbrıs'ta İngiliz yönetimi sırasında kurulan Rum terör örgütü EOKA, silahlı bağımsızlık mücadelesine başlıyordu. EOKA, İngiltere'ye karşı başlattığı bağımsızlık mücadelesinde Rum vatandaşlarına polis olmayı yasaklıyor, istifa etmeyenleri ise infaz ediyordu. EOKA, Türk kökenli polisleri de acımasızca öldürmeye başlıyordu. Lefkoşe yine bir Türk polis katiline tanık olmuştu. Ancak bir Türk kızı olayın yakın tanığıdır ve tepki vermeye hazırdı. Türk polisi Nihat Vasıf'ı pusuya düşürerek öldüren EOKA mensubunu fark eden kahraman Türk kızı, katili bir tekme darbesiyle yere düşürdükten sonra üzerine oturarak yakalanmasını sağlamıştı. Kahraman Türk kızı on yedi yaşındaki Emine Nevzat Hüsnü idi. Kıbrıslı Türk kızı İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth tarafından Order British Empire, İngiltere İmparatorluk Madalyası ile ödüllendiriliyordu. Emine Nevzat Hüsnü ödülünü bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul'da İngiliz Konsolosluğu'nda yapılan bir törenle aldı. Ne acıdır ki şu an birkaç meraklı haricinde kahraman Türk kızı unutulmuştu.